Din fıtrattır dedik ya aslında, hani Rum Suresi 30. ayetin referans vererek. Dolayısıyla dinin aslında temeldeki hedefi bence bize insan olduğumuz gerçeğini hatırlatmak ve fıtratımızla bizi uyumlu hale getirmek. Çünkü insan bazen savrulabiliyor. Çeşitli kültürlerin etkisinde kalabiliyor, çeşitli inançların etkisinde kalabiliyor, işte nefsine uyabiliyor, hatalar yapabiliyor vesaire. Şimdi din burada bize ayar veriyor aslında bir anlamda. Yani bizi özümüze döndürmek, bize gerçeği hatırlatmak. Çünkü zikir, işte Kur'an'ın isim sıfatlarından bir tanesi, hatırlatıcı, öğüt. Dolayısıyla dinin temeldeki fonksiyonu bize insan olduğumuz ve Müslüman olduğumuz gerçeğini hatırlatmak. Bu ne demek? Sen en başta insansın. Demek ki insan dışı canlıların doğada yaptığı gibi hareket edemezsin. Mesela ahlaki yükümlülüklerimiz var, sorumluluklarımız var. Mesela doğada canlıların birbirlerine karşı ahlaki yükümlülükleri olmadığını görüyoruz. Ama insanların birbirlerine karşı var. En başta Allah'a karşı, sonra da Allah'ın tüm yarattığına karşı görev ve sorumlulukları var. Mesela muttaki kavramımız var Kur'an-ı Kerim'de, değil mi? Yani takva dediğimiz şey. Duyarlılık ve sorumluluk bilinci diyor mesela Muhammed Esed, çok güzel tarif ediyor. Yani bizim hem Allah'a hem de Allah'ın yarattığı her şeye karşı duyarlılık ve sorumluluk bilinci içerisinde olmamızı bekliyor bizden Kur'an. Bakın sadece insana değil, diğer canlılara karşı da, doğaya karşı da, yaşadığımız gezegene karşı da bunların hepsi Allah'ın birer ayeti. Allah'ın sanatının yansımaları bunlar. Bize bu gerçeği hatırlatıyor. Yani sen başı buyruk hareket edemezsin. Sen Allah'ın kulu olarak ve aynı zamanda Allah'ın kolu olarak, yani Allah'ın kulu Allah'ın koludur tabirinden hareketle, yeryüzünde neden bulunduğunun ve hem Allah hem de yarattığına karşı görev ve sorumluluklarının neler olduğunun, nasıl bir hayat yaşaman gerektiğinin, öldükten sonra sana ne olacağının bilincinde olman gerekir. Temelde bize bunu veren dindir. Ve aynı zamanda din bize Rabbimizi tanıtır. Mesela Allah'la ilgili sahip olduğumuz bütün güvenilir bilgilerin kaynağı Kur'an'dır. Kur'an bize anlatır. Yani mesela biz Allah'ı niye herhangi bir şekle benzetemiyoruz? Çünkü hiçbir şeye benzer değildir diyor Kur'an-ı Kerim. Hiçbir şey onun benzeri değildir diyor. Sen niye şöyle bir kaygımız, endişemiz olmalı? Acaba Allah acıkır mı? Acaba Allah'ın cinsiyeti var mı? Acaba Allah yorulur mu, uyur mu diye sorularımızın niye şey yapmıyoruz? Çünkü hepsinin cevabı var. Allah yorulmaz diyor. Yani o herhangi bir şey yeme ihtiyacı yoktur diyor. Yani Allah'ın bir enerjisi yoktur. Allah bir mekanda değildir, bir zamanda değil. Bakın bütün bunlar aslında din sayesinde öğrendiğimiz şeyler. Tabii ki yani nasıl bir yaratıcı olması gerektiğiyle ilgili bir takım bilgilere sahip olabilirdik belki din olmasaydı. Tasavvur edebilirdik yani mutlaka bütün alemin bir yaratıcısı olması gerektiğiyle ilgili ama nasıl bir yaratıcı bu? Mesela Allah benim dualarım, dua nedir mesela bir kere nasıl yapılmalıdır veya ibadet nedir, neden yapılmalıdır ve Allah bunları işitir mi, duyar mı? Herkesi dinleyebilir mi? Her an her şeye hakim midir, değil midir? Bakın bütün bu hani Esma-ül Hüsna dediğimiz var, Allah'ın isimleri, en güzel isim, en iyi isimler.
Bütün bunların bilgisini dinden ediniriz biz. Öte taraftan hayatımızın anlam ve amacına yönelik bilgileri de yine dinden ediniriz. Ölüm ve ölüm sonrası hakkında ahiret dediğimiz bütün bu bilgileri dinden ediniriz. Metafizik alandır, yani din olmadan bunları öğrenmemiz mümkün değildir. Öte taraftan ahlakla ilgili meseleler dedik. İyi ve kötü meselesi fıtratımıza da uygun olarak neyin iyi neyin kötü olduğu, hangi davranışın Allah'ı razı edeceği, hangi davranıştan kaçınmamız gerektiğini bilgisini de biz yine dinden alırız. Öte tarafta insan içinde birçok çığlıkları vardır. Kalabalıklar içerisinde insan çoğu zaman kendini yalnız hisseder. Ve işte Kur'an'daki bu ayetleri okuduğumuz zaman din bize yalnız olmadığımızı hatırlatır. Allah'ın bizim en yakın dostumuz olduğunu hatırlatır, sahibimiz olduğunu, gözeticimiz olduğunu hatırlatır. Motive eder bizi.